Evet, bugün 7 Ağustos 2025 Atsız Bıçak'tayız. Bugünkü misafirimiz memleketimizde çok sevilen er meydanlarının atom karıncası Cemal Cumbur'la birlikteyiz. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk abicim. Allah sizlerden razı olsun. İyi yayınlar diyelim abicim, güzel abicim.
Bir de kendimizi tanıtalım. Nereliyiz?
Abi ben Muğla'nın Seydikemer ilçesinde bağlı Seki köyünde yaşıyorum abi. Ben 25 yıllık bir güreş hayatımı geçmişimiz var ve halen aktif bir şekilde güreş hayatımıza devam ediyoruz. Ve aynı zamanda Denizli'yi de çok seviyoruz. Neden Denizli'yi çok seviyoruz dersen, biz Denizli'nin tüm ilçelerinde, yağlı güreşin olduğu yerde, her yerlerde Denizli'de yapılan güreşlerde her yerinde güreş yaptık abi. Buradaki Allah razı olsun abilerimiz, büyüklerimiz, küçüklerimiz, onların gönüllerine taht kurduk. Buralarda Allah'a şükür bir çevre edindik. Burada her zaman geldiğimizde, sanki Denizli'ye geldiğimizde sanki kendi Seydikemer'dekiymiş gibi burada bize ilgi alaka gösteriyorlar. Allah razı olsun, gerçekten Denizli'yi de çok seviyoruz yani bu konuda.
Bugün Atsız Bıçak Ferdi Yıldırım'ın misafirisiniz. Neden Atsız Bıçak?
Evet abicim. Abi neden atsız bıçak dersen, vallahi Ferdi abim bizim için gerçekten çok değerli bir insan, değerli bir büyüğümüz. Ferdi abim hem önce geçmiş dönemlerde yağlı güreşi yapmış ve tabii insanların tabii ister istemez ekonomik sıkıntılar mı diyelim, o zamanki zor şartlar mı, güreş yaparken tabii imkanlar kısıtlı olduğu için içinde kalan bir heves var. Tabii abim şimdi kendi gerçekten şu anda gördüğümüz, şu anda iş yerindeyiz. Gerçekten hani Denizli'de iş hayatında büyük bir ev sahipliği yapıyor ve belli bir konuma gelmiş kişi. Demem şu ki önceki dönemlerde güreş yapamadığı için şu anda pehlivanların her zaman yanlarında duruyor. Pehlivanlara hamilik, abilik. Yani Denizli'ye gelen tüm güreşçiler kardeşlerini herkese ağırlamak istiyor. İster evinde olsun, ister dükkanında, ister misafirperverlik, her konusunda yardımcı olmak istiyor. Biz Ferdi abimi önce güreşlerden de tanıyorduk. Şimdi iş yerini bugün ziyaret ettik. Gerçekten iş yeri çok donanımlı, lüks bir iş yeri var. Kendisine de iş hayatında başarılar diyoruz. Gerçekten böyle bir değerli bir abimizin iş hayatını bu Denizli'ye kazandırdığı için de çok da mutlu olduk kendisinden.
Evet, ben Foto Ayfa olarak sizin daha önce güreşinizi çektim. O ara seyircilerle de röportaj yaptım. Ya baktım atom karınca deyince birden böyle bir en üst baş pehlivanmış gibi bir alkış geldi, sevinç geldi.
Evet.
Bunu özellikle sordum. Sadece güreş değil, bizi eğlendiriyor, neşeli, keyifli güreşiyor dediler.
Ya abi biz şimdi şöyle bir şey, biz tabii ki büyük orta boyunda güreşiyorum aynı zamanda. Yani bunu da hani, tabii bilenler bilmeyenler de olabilir. Tabii bazı kişiler güreşe uzak olduğu için. Ama biz şu var, biz her zaman sahaya çıktığımızda yüreğimizi, bedenimizi sahaya yansıtmaya çalışıyoruz. Elimizden gelen tabii bu güreşte yenmek var, yenilmek var. Ama biz şu var ki biz sahada en iyisini nasıl yapabiliriz mücadelesi peşindeyiz.
Evet.
Yani biz orada güzel bir ambiyans vererek o Seyircimize güzel güreşler izletmek için elimizden gelenin en iyisini yapmak için mücadele ediyoruz. Allah razı olsun. Türkiye'de gerçekten belli bir kitleye ulaştık. Seyirci kapasitesinden çok yüksek seviyedeyiz diyelim. Yani Allah razı olsun, biz hiçbir zaman yani bizi insanlar diye, seviyor diye saygısızlık pozisyonunda hiçbir asla bir havalara falan girmedik de girmeyiz de. Biz onlar seyirciler bizim baş tacımız her zaman güreşlerde. Biz onlara layık olmak için yağlı güreşi en iyi şekilde temsil etmek için elimizden gelen mücadeleleri vermek için de bu sahalarda devam edeceğiz ve aynı zamanda da elimize altımızda yetişen öğrencilerimiz var, çıraklarımız var. Onlara bir model olmaya çalışıyoruz. İnşallah daha iyi bir düzene getirmek için elimizden gelenin en iyisini yapmak için de her zaman da hazırız ve devam edeceğiz buna.
Şimdi en çok dikkatimizi çeken seyirci, ben de seyirci gözüyle bakıyorum. Kendinizin belki 2 kat, 3 kat kilo olarak, fizik olarak daha büyük güreşçileri yeniyorsunuz.
Evet.
Bu çok ilgimizi çekiyor, dikkatimizi çekiyor. Bunun sırrı nedir?
Ya şimdi her şeyde bir matematiksel oyun gerekiyor. Tabii şimdi biz rakibimiz mesela bizden güçlüyse bizim mesela kondisyon olarak çok iyi olmamız lazım. Onu kestirmemiz lazım. Yani tabii hep güreşe başlarken bile rakibimiz zaten aşağı yukarı rakiplerimizin hepsini biliyoruz. Herkesin de nasıl güreş yaptığı stilini de bildiğimiz için herkesi ona göre farklı güreş kurgusu yaparak onlarla ona göre mücadelemizi veriyoruz.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Foto Ayfa ve Atsız Bıçak olarak sürekli destekçiniz sizin gibi.
Allah razı olsun. Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum abici. Bizi burada ağırlayan değerli büyüğümüz, değerli abimiz, güreşin her zaman yanında olan, amilik, hamilik yapan değerli büyüğüm Sayın Ferdi Yıldırım abime atsız bıçak sahibi olarak gerçekten çok teşekkür ediyorum. Denizli'nin çocuklarına, Denizli'nin güreş sever kardeşlerine sahip çıktığı için kendisine ayrı ayrı teşekkür ediyorum abim. Yani Rabbim iş hayatında bol kazançlar diliyorum abicim.
Size de Allah derman versin diyelim.
Amin abicim, teşekkür ederim.